Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu yemeklere lezzet katan, mutfağımızın vazgeçilmezi, o mis kokulu baharatları konuşacağız. Ama bazen aklımıza takılır, değil mi? Acaba bu baharat bozulmuş mudur? Tazeliğini ne kadar korur? Eskiden aldığım baharat hala işe yarar mı diye düşünürüz. Haklısınız canım yavrularım, baharatlar da özen ister. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Baharatların son kullanma tarihlerini, raf ömrünü etkileyen faktörleri, doğru saklama yöntemlerini ve en önemlisi, mutfağımızdaki bu şifalı hazineleri nasıl uzun süre taze tutacağımızı hem uzman diyetisyenlerin uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Peki, baharatların son kullanma tarihleri nedir canım yavrularım? Çoğu baharat ambalajının üzerinde bir son kullanma tarihi bulunur, evet. Ama baharatlar, yiyeceklerin aksine genellikle öyle kolay kolay bozulmazlar, yani tehlikeli hale gelmezler. Ama zamanla aromalarını ve o güzelim tat yoğunluklarını kaybedebilirler, tıpkı bir çiçeğin zamanla solması gibi. Toz baharatlar, tarçın, zerdeçal, kimyon gibi öğütülmüş baharatlar genellikle iki ila üç yıl boyunca maksimum lezzetlerini korur. Bütün baharatlar, tane karabiber, kakule gibi bütün halindeki baharatlar daha uzun ömürlüdür ve doğru şartlarda saklandığında dört ila beş yıla kadar taze kalabilir. Kurutulmuş otlar, kekik, nane, fesleğen gibi kurutulmuş bitkiler genellikle bir ila iki yıl içerisinde aromalarını kaybetmeye başlar. Son kullanma tarihi bir rehber niteliği taşısa da baharatın görünümü, kokusu ve tadı size daha net bilgi verebilir. Eğer aroması zayıflamış veya tadı belirgin derecede farklıysa en doğrusu onu yenilemektir. Hani tadına bak, kokla, öyle anla derler ya. Peki baharat ve bitkilerin raf ömrü hangi faktörlere bağlıdır? Çok sayıda faktör var. İşlenme biçimi, baharatların toz haline getirilmiş mi yoksa bütün halde mi olduğu, raf ömrü üzerinde belirleyici bir etkendir. Bütün baharatlar toz baharatlara göre daha uzun süre dayanır ve aromalarını daha iyi muhafaza ederler. Nem ve sıcaklık. Baharatlar nemli ortamlara karşı hassastır. Fazla nem, topaklanmaya veya kötü koku oluşumuna neden olabilir. Yüksek sıcaklık da aromatik yağların hızla buharlaşmasına yol açar. Hani rutubet sevmez derler ya. Işık. Direkt gün ışığına maruz kalan baharatların renk ve tat profilleri hızla bozulur. Işık, özellikle kurutulmuş otlarda taze yeşil rengin sararmasına neden olur. Ambalajlama. Baharatların hava almayan ve sıkıca kapatılmış ambalajlarda saklanması, oksidasyonu yavaşlatır ve tazeliklerini daha uzun süre korumalarına yardımcı olur. Plastik torbalar yerine cam kavanozlar tercih edilmelidir. Hani ağzı kapalı olsun derler ya.
Saklama alışkanlıkları. Baharat kavanozlarının ağzını açık unutmak, nem ve havayla teması artırarak baharatın daha hızlı bozulmasına neden olur. Şimdi gelelim baharat ve otların raf ömrünü uzatmak için doğru saklama yollarına. Saniye Anneniz'den size altın öğütler, tıpkı mutfağımızın sırları gibi. Cam kavanozlar kullanın, baharatları hava almayacak şekilde kapatılmış cam kavanozlarda saklayın. Aromalarını korumak için en ideal yöntemdir. Karanlık ve serin bir yer seçin. Baharatları mutfak ocağının yakınında ya da gün ışığı alan dolaplarda saklamak yanlıştır. Onun yerine karanlık ve serin bir dolap ideal bir saklama alanıdır. Orijinal ambalajından çıkarın. Bazı baharatların orijinal ambalajları nemi ve havayı iyi bir şekilde engellemez. Satın aldığınız baharatları hemen daha kaliteli, hava almayan bir kaba aktarın. Baharatları dondurmayı düşünün. Bazı baharatlar ve otlar, zencefil, taze nane gibi dondurularak saklanabilir. Bu, tazeliklerini aylarca korumasına yardımcı olur. Küçük porsiyonlarla saklama, büyük miktarlarda baharatı bir arada saklamak yerine daha küçük porsiyonlara bölerek saklayabilirsiniz. Bu yöntem, kalan baharatın havayla temasını azaltır. Bir de raf ömrünü uzatmak için başka ipuçları var. Tarihlendirme sistemi kullanın. Yeni baharat aldığınızda kavanozların üzerine aldığınız tarihi yazın. Böylece tazeliğini takip edebilirsiniz. Sıklıkla kullandıklarınızı öne alın. Daha sık kullandığınız baharatları kolay erişilebilecek bir yerde saklayın. Bu, unutulmuş baharatların zamanla bozulmasını önler. Metal kaşık kullanmaktan kaçının. Baharatları ölçerken metal kaşık kullanmak nem aktarımına yol açabilir. Plastik veya ahşap kaşıklar tercih edilmelidir. Nem alıcı paketler kullanın. Baharat kavanozlarınızın içine nem alıcı paketler yerleştirerek nemin etkilerini azaltabilirsiniz. Özellikle nemli bölgelerde yaşayanlar için faydalıdır. Taze baharatlardan kendiniz kurutun, baharatlarınızı kendiniz kurutarak raf ömrünü uzatabilirsiniz. Kurutma sırasında temiz hava akışı ve düşük nem oranı sağlamak çok önemlidir. Şimdi gelelim baharatlarla ilgili sık sorulan sorulara. Baharatların bozulduğunu nasıl anlarsınız? Tadı solmuş, kokusu zayıflamış veya rengi solmuşsa aromalarını kaybetmiş demektir. Topaklanma veya kötü bir koku varsa nem almış olabilir. Baharatları buzdolabında saklamak iyi bir fikir mi? Genel olarak kuru ve serin bir yerde saklanması tavsiye edilir. Ancak taze baharatların buzdolabında saklanması uygundur. Baharatları dondurmak aromalarını etkiler mi? Bazı baharatlar dondurulduğunda aromalarını kaybedebilir. Taze otları dondururken hava almayan torbalar kullanılmalıdır. Sonuç olarak canım yavrularım, baharatlar ve otlar doğru saklama yöntemleriyle uzun yıllar boyunca tazeliklerini koruyabilir.
Bu basit ama etkili yöntemleri uygulayarak mutfağınızda daha lezzetli ve aromatik yemekler yapmaya devam edebilirsiniz. Unutmayın, vücut direncinin artırılmasında sağlıklı beslenme ve doğru gıda seçimi çok önemlidir. Yemekleri lezzetlendirmek için kullanılan baharatlar aslında besinler kadar da bağışıklığı destekler. Mesela zerdeçal, vitamin ve mineraller bakımından zengin bir baharattır. A, E, beta karoten, C ve B grubu vitaminleri içerir. Antioksidan, antiviral ve iltihap giderici özelliği bulunmaktadır. Bu etkileriyle zerdeçal, bağışıklık sistemini korur ve kuvvetlendirir. İçindeki kurkumin sayesinde çeşitli kanserler, Parkinson, mide-bağırsak problemleri, Alzheimer, diyabet, obezite gibi sağlık sorunlarında koruyucu ve tedavi edici etkiye sahiptir. Canım yavrularım, mutfağımız bir eczane gibidir, yeter ki şifayı doğru yerde arayalım ve doğru kullanalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.